Uygulamanın amacı, bu pratik eğitimin amacı e-Plan otomasyon sisteminde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Kıyı Alanları Dairesi Başkanlığı rolündeki kullanıcıya ait plan teklif numarasının alınması ve onay süreçlerinin gerçekleştirilmesidir. E-Plan sisteme giriş butonuna tıklanır. Uygulama web sayfasına giriş yapıldıktan sonra E-Devlet sisteme giriş butonuna tıklanır. T C kimlik numarası ve E-Devlet şifresi girilerek uygulamaya giriş yapılır. Sol menüde bulunan teklif numarası veya PIN oluştur butonuna tıklanır. Ekrana gelen seçenekler içinden itiraza ilişkin değişiklik yapmak istiyorum seçilir. İtirazlar sonucu kısmi kesinleşen plana ait plan işlem numarası girilir. Sorgula butonuna tıklanır. Sorgulama yapılan plana ilişkin künye bilgileri ekrana gelir. Plan türü otomatik olarak gelir. İl, ilçe, mahalle, köy alanları yeniden düzenlenebilir. Ada parsel alanına ekle butonu ile bilgiler girilir. Plan adı bilgisi yeniden düzenlenebilir. Tarih alanı günün tarihi şeklinde otomatik olarak gelir. İstenirse değiştirilebilir. Sayı alanı doldurulur. Projeksiyon nüfusu alanı doldurulur. Plan niteliği seçilir. Onay durumu otomatik olarak gelir. Plan ölçeği seçilir. Açıklama bilgisi girilebilir. Müellif ekle butonuna tıklanarak müellif bilgileri girilir ve sisteme müellif eklenebilir. Künye bilgileri doldurulduktan sonra ileri butonuna basılarak bir sonraki adıma geçilir. Plan sınırı ekleme ekranında plan sınırını dosya yükleyerek oluşturmak istiyorum seçilir. Dosya yükleme ekranında göz at butonuna tıklanır. Yüklenecek dosya seçilerek aç butonuna tıklanır. Dosya da ekranda görüntülenir ve yükle butonuna tıklanır. Yüklendikten sonra dosya formatına göre projeksiyon ve datum bilgisi seçilir. Yüklenen dosyadaki plan sınırı harita üzerinde görüntülenir. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen pencerede plan büyüklüğü bilgisi görüntülenir. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada değişiklik yapılan plana ilişkin sosyal ve teknik altyapı büyüklükleri görüntülenir. İleri butonuna tıklanır. Bu alanda planla ilgili vektörel veri girişi yapılır. Ekrana gelen sayfada dosyayı sürükleyerek veya ekrana tıklayarak veri yüklenebilir.
İleri butonuna tıklanır. Bu sayfada raster yükleme ekranı görüntülenir. Koordinatlı pafta yükle sekmesinde göz at butonuna tıklanarak dosya seçimi yapılır. Aç butonuna tıklanır. Seçilen pafta adı görüntülenir ve yükle butonuna tıklanır. Pafta koordinat sistemi bilgileri otomatik olarak görüntülenir. Raster'ı sisteme kaydet butonuna tıklanarak yükleme işlemi gerçekleştirilir. Yüklenen raster veri harita üzerinde görüntülenir, İleri butonuna tıklanır. Ekranda plan notu yükleme sayfası görüntülenir. Bu sayfada dosya sürükleyerek veya ekrana tıklayarak veri yükleme yapılabilir. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen plan açıklama raporu yükleme sayfasında plan notu yükleme sayfasında gerçekleştirilen işlemler tekrarlanır. İleri butonuna tıklanır. Kontrol ekranında plan bilgileri kontrol edildikten sonra ileri butonuna tıklanır. Ekrana gelen pencerede plan teklif numarası görüntülenir. Tamamla butonuna basılır. Ana sayfaya dönüş yapılır. Oluşturulan teklif dosyası plan listesi ekranında görüntülenir. Plan listesinden ilgili plan seçilerek onay makamına gönder butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri kontrol edilerek tamam butonuna basılır. Ekrana onay makamına gönder penceresi açılır. Gönderim tarihi ve sayı alanı doldurulur. Açıklama bilgisi girilebilir. Onay makamına gönder butonuna tıklanır. Plan işlem numarasının bulunduğu pencere ekrana gelir. Tamamla butonuna tıklanır ve ana sayfaya dönüş yapılır. Durum alanı onay makamına gönderildi olarak değişir. Plan listesinden ilgili plan seçilerek onay red butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek tamam butonuna tıklanır. Ekrana gelen onayla penceresinde tarih seçilir. Karar sayısı alanı doldurulur. Onay durumu alanı onaylandı olarak seçilir. İşlemi tamamla butonuna basılır. Ana sayfaya dönülür. Durum alanı onaylandı olarak değişir. Plan listesinden ilgili plan üzerine tıklanır. Sol panelde bulunan askı için gönder butonuna tıklanır. Plan bilgileri kontrol edilerek tamam butonuna basılır. Ekrana gelen askı için gönder penceresinde gönderim tarihi seçilir, sayı alanı doldurulur, askı süresi seçilir. Açıklama bilgisi girilebilir. Gönder butonuna tıklanır, ana sayfaya dönülür. Ana sayfa üzerinde plan durum alanı askıya gönderildi olarak değişir. Plan ilgili il müdürlüğü tarafından askıdan indirildikten sonra herhangi bir itiraz olmaması durumunda kesinleşir. Plan listesinden askıdan indirilen plan üzerine tıklanır. Sol panelde bulunan kesinleştir butonuna tıklanır. Özet ekranı kontrol edilerek tamam butonuna basılır. Karar tarihi ve karar sayısı alanları doldurulur. Açıklama bilgisi girilir. Onay durumu kesinleşti olarak seçilir. Tamamla butonuna basılır.